Arkadaşlar merhaba. CEOEM Event Medya'nın bilançosuna bakacağız. Şimdi arkadaşlar evvela nakit döndürme süresi kısalmış. Bu iyi bir şey tabi. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Net borç yok. Kasada 150 milyon fazlalık var. Net yabancı para pozisyonu 19 milyon. O da öz kaynakların %11 ile denk geliyor. Dövizdeki hareket şirketi sınırlı olumlu etkisi olur. Nakit akışında sorun yok. Çeyreklikte herhangi bir yatırım gözükmüyor. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere. Arkadaşlar biz her şeye ama her şeye çeyreklik bakıyoruz. Bir önceki çeyrek ve bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir de bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Hem mevsimsellik var mı yok mu? Hem de bir yılda kat ettiği yola bakacağız arkadaşlar. Hasılatla başlayalım. Hasılat geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %62.92 hasılat yaparken şu anda bu oran 19.66 olmuş. Bir önceki çeyrek de 67.07'ymiş. Dolayısıyla hasılatta her iki çeyreğe göre ciddi bir kayıp söz konusu arkadaşlar. Gelelim faaliyet karına. Geçen yıl faaliyet karı üretememiş şirket 1.93 zarar etmiş. Şu anda da eksi 1.13, bir önceki çeyrek 6.55'miş. Dolayısıyla bu geçen senekinden biraz iyi olsa da bir önceki çeyrekten bir hayli kötü olmuş. Zaten eksideymiş. Gelelim net kara. Net kar geçen yıl %3.73 iken şu anda 9.81'e çıkmış. Bir önceki çeyrek 31.16'ymış. Burada geçen senekinden iyi, bir öncekinden bir hayli kötü olmuş arkadaşlar. Sebebi de şu, arkadaşımız faaliyet dışı gelir elde etmekte arkadaşlar. Evet, faaliyet dışı gelir zaten çok da büyük bir meblağ da değil. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Önce bir değerlendirme yapmış mı diye şöyle kabataslak bakalım arkadaşlar. Yok, değerlendirme yapmamış. Geçen yıl bu zamanlar çeyreklik olarak 3.59 büyürken şu anda 10.26 büyümüş. Bir önceki çeyrek 31.58'miş. Dolayısıyla bu geçen senekinden iyi ama bir önceki çeyreğe göre bir hayli düşük olmuş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl bu zamanlar %51.39 büyürken şu anda 48.26 büyümüş. Bir önceki çeyrek 39'muş. Dolayısıyla geçen senekinde kötü, bir öncekinden iyi olmuş. Şimdi fiyat hareketine bakarsak arkadaşlar bizim baz aldığımız nokta 21.12.2021. Bu kanun değil arkadaşlar. Siz başka bir baz noktası seçebilirsiniz. Ben bu baz noktasını seçmişim. Buradan itibaren ölçüyorum. Bu şart değil yani. Siz kendinize başka bir baz noktası alıp ölçüm yapabilirsiniz. Fiyatı 8.51'miş.
Oradan bu yana öz kaynaklar %134 giderken fiyat %213 gitmiş. Fiyat öz kaynak büyümesinin önünde gitmiş. Halka açıklık oranı 48. İdeal bir rakam bence. 5 yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri 1.44. Şu anda 6.81. Onun 4.7 kat yukarısında arkadaşlar. Yabancı paranın öz kaynaklar etkisi 0.6 olmuş. Bu en fazla %1'e kadar çıkabilir arkadaşlar. Eğer dolarda ani bir atak olmazsa %1 civarı bekliyorum ben. FK 18.73, piyasa değeri defter değeri 6.81, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 18.55 olmuş. Şimdi arkadaşlar bir takım ölçümler yapacağız. Defter değerimiz yani 3.92, hisse başı düşen öz kaynak 3.92. Bunu ne kadar sürede biz %48-26 oranında çoğaltırsak ne kadar sürede fiyata erişir diye baktığımızda 4.9 yıl, o da 58 ay yapar. Bu da çok uzun bir süre arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar alternatif getiriyle kıyaslamadan önce bilançoyu ele alalım. Tek başına bilanço %48.26 büyüyen bir yılda, enflasyonun %54.49 olduğu bir zamanda bu büyüme enflasyon altında kalmıştır. Yani şirket kendisini enflasyondan koruyamamış, yatırımcısını nasıl koruyacak? Kendisine faydası olmamış şirket. Şimdi gelelim diğer bir alternatif getiriyle ölçmeye. Şimdi arkadaşlar defter değerimiz 3.92'di. Bunu yıllık büyümeyle çoğaltırsak, bir yıl içerisinde yapıyoruz. 48-26 oranında çoğaltırsak bu şirketin ortağı olarak öz kaynaklardan dolayı kazancımız 1 lira 89 kuruş olacak. Peki biz ne veriyoruz? 26 lira 66 kuruş. Bunu şirkete yatırırsanız kazancınız öz kaynaktan dolayı, bak dikkat edin, öz kaynaktan dolayı 1.89 olacak. Yine bu 26.66'yı %44'ten faize koysanız 11 lira 73 kuruş. Yine 26.66'yı herhangi bir duran varlık alırsanız enflasyondan kaynaklanan un, yağ, şeker, tuz ne alırsanız alın 14 lira 53 kuruş kazancınız olacak. Dolayısıyla şu anki performansıyla alternatif getiri şirketin getirisinin 7.69 katı. Yani bir yerde 1 liralık kazanç var, bir yerde 7 lira 69 kuruşluk kazanç var. Siz hangisini tercih edersiniz? Tabii ki 7 lirayı tercih edersiniz. Aksi takdirde paranız enflasyona karşı erir arkadaşlar. Peki sıkıntı ne olacak? Bu ne bir sıkıntı var? Birincisi şu arkadaşlar. Ya bu öz kaynak büyüyecek. Ne kadar büyüyecekmiş? Bakın bizim yaptığımız çalışmalarda 370.30 oranında büyüyecek demişiz. Bunu kopyalayıp büyümeyi değiştirelim. Bakalım eşit olacak mı? Biraz geç. İşte gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle alternatif getiri eşit oldu değil mi? Ya 370 oranında büyüyecek diyoruz. Yok abi bu kadar büyümez diyorsan da o zaman fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki işte gidip fiyatı değiştirelim bu kez.
İşte gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle alternatif getiri eşitlendi. Demek ki iki tane koşul lazımmış. Birinci koşul ya şirket %370 oranında büyüyecek ya da fiyat 3.47'ye gelecek diyor. Peki buradaki yaptığımız çalışmalar ne? Tamamen matematik arkadaşlar. Tamamen matematik. Bak şunu söyleyebilirsiniz. Abi bu geçmişte kaldı. Gelecekte ben ne olacağını biliyorum. Zaten sorun da şu. Ben sana matematiksel bir çalışma gösteriyorum. Sen gelecekte bu şirketin %370 büyüyeceğini düşünüyorsan o zaman doğru yoldasın. Yaptığın neticeler doğrultusunda şirketin bu kadar büyüyecek dersin. Ya da mal varlığı vardır, gizlemiştir. Şirket yeniden değerlendirmeyle bunu açığa çıkaracaktır. Bundan haberim vardır. Yaptığın çalışmalar neticesinde buna eyvallah, saygımız var. Ama bütün bunlar ortada yoksa dediğim gibi ya 370 büyüyecek ya şey olacak. Peki 370 büyüme olasılığı var mı arkadaşlar? Tek şey şu arkadaşlar, yeniden değerlendirme yapmamış dedik. Bak bunu söylüyoruz değil mi? Evet, yeniden değerlendirme yapmamış. Şimdi arkadaşlar, şimdiye kadar ne dedik? Alın, satın, tutun dedik mi? Asla. Neden? Çünkü fiyatın nereye gideceğini bilmiyoruz. Fiyatla ilgili bir öngörümüz yok. 26.66'dan bu 1000 liraya da gider. Efendime söyleyeyim 3 lira 5 liraya da gelir. Bunu bilmek mümkün değil. Zaten amacımız da o değil. Bunu işte biz biliyoruz fiyat buradan düşer çıkar diye bir iddiamız da yok. Öyle kesinlikle bir iddiamız yok. Bak fiyata piyasa karar veriyor arkadaşlar. Piyasa bir de şarlatanlar. Telegram grupta falan örgütlenen bazı şarlatanlar var. Onlar herhangi bir hisseye etsin etmesin fark etmiyor. Giriyorlar, götürüyorlar, getiriyorlar. Milletin kucağına bırakıyorlar. Onu benim bilmem mümkün değil. Benim öyle bir grubum yok. Öyle bir oluşum içerisinde değilim. Olmam da. Onu da söyleyeyim. Dolayısıyla fiyatın nereye gideceğini bilemiyorum. Ama ben fiyatı nasıl ki piyasa belirlerse ama değeri diyorum yatırımcı belirler. İşte yatırımcı da gerçekten elinde 26-66 lira parası varsa nereye yatırırsa daha çok doğuracaksa gerçek yatırımcı gidip oraya yatırır. Ama yok ben fiyatı oynuyorum diyorsan o zaman o senin bileceğin iş. Onun adı yatırım değil arkadaşlar. Onun adı başka bir şey. Onun adı traderlıktır. Onu da ben dediğim gibi becereceğim bir şey değil. Yaptığım bir şey de değil. Tek kelimeyle olmamış. Zaten bilanço tek başına olmamış. Kötü yani, rezalet. Çünkü enflasyon kadar büyümemiş. İkincisi dediğim gibi fiyat uçuk kaçık noktada. %48 büyüyen bir şirkete defter değerinin 6.8 katı verilmez. Neye verilir? Şirket eğer büyüyecekse geleceğe yönelik o öyle verilir. Yoksa aslında bir para verilmez arkadaşlar. Olmamış diyorum. Sevgili arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.